İstediğin oldu bak, ne arıyorum ne de soruyorum. Yokluğun sızlamıyor, varlığın manasız artık. Gelsen de bir, gelmesen de ama ahım büyük unutma. Tırnağın kırılsa benden.
Ağzı olan konuşuyor. Cesaret olan karşımıza çıksın. Kimin ne kadar yüreği var görelim. Bakalım.
Hem bu kurtlar sofrasından.
Sen yalnız kalmak istedikçe peşini bırakmazlar. Ama elini uzattığın zaman da yüzüne bile bakmazlar. Bu da böyle sürer gider. Hem saatlerce konuşabilecek kadar doluyum, hem de tek bir kelime edemeyecek kadar yorgunum.
Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkın gerçeği.
Hiç aklında yokken biri çıkar karşına. Önce hal hatır sormalar, sonra da kısa kısa konuşmalar derken alışırsın ona. Her gece uyumadan önce ona iyi geceler, her sabah uykulu gözlerle ilk ona günaydın dersin. Seversin lan işte, hem de öyle çok seversin ki gönlünden çok aklın onda kalır hep. Kendinden çok onu seversin, onu düşünürsün, onu önemsersin. Yere göğe sığdıramadığım insanların gözümde kar tanesi kadar ufacık olduğunu da gördüm. Kimse kendini vazgeçilmez sanmasın baba. Vazgeçtiklerim iyi bilir.
Giderim giderim, bakmam ardıma, hasret bıraktılar.
Gözlerim parlıyor, ışık saçıyor. Senin aşkın bana yara açıyor. Gözlerim parlıyor, ışık saçıyor. Senin aşkın bana yara açıyor. Gecelerim hicran, uykum kaçıyor. Ölürüm, ölürüm, vallahi ölürüm. Gecelerim hicran, uykum kaçıyor.
Yardan ayrı kalan ömrü harman olan, yaşayan ölüdür, gönlü hasta olan vay. Yazan kalem siyah benim kaderimi, kimseler anlamaz perişan halim.
Gözlerim parlıyor, ışık saçıyor. Senin aşkın bana yara açıyor. Gözlerim parlıyor, ışık saçıyor. Senin aşkın bana yara açıyor. Gecelerim hicran, uykum kaçıyor. Ölürüm, ölürüm, vallahi ölürüm. Gecelerim hicran.
Uykum kaçıyor.
Yardan ayrı kalan ömrü harman olan yaşayan ölüdür. Gönlü hasta olan vay. Yazan kalem siyah benim kaderimi kimseler anlamaz. Perişan halim.